Daha dün itibariyle betonu bitirdik. Ee, kısa vadede, yani bir hafta içerisinde bir etrafımıza da böyle bir bakalım. Şu işi toparlarsak üç beş neyse abi burayı tamamlayacağız. Ev çok güzel, etrafı da güzel. Etrafını da kısmet olursa tel örgüyle beraber güzel bir çevireceğiz. Yabani hayvanlar, domuz vesaire şudur budur girmemiş olacak. Allah razı olsun Hasan abi. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah razı olsun.
İçişleri Bakanlığımızın ve Giresun Valiliğimizin İl Özel İdaresi Bulancak Giresun beraberinde yaptırmış olduğu bu bize katkılardan dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Bir hayalim vardı, bu evim oldu. Şunu da isterim ki Sayın Cumhurbaşkanımdan bu evin anahtarını almam. Fakat Cumhurbaşkanımın işleri yoğun olduğu için yine bakanlıktan biri inşallah bana bu anahtarı takdim eder. Şehit Sezer Yüksel'in babasıyım. bin dokuz yüz doksan altının dördüncü ayın altısına Diyarbakır Lice'de şehit oldu. seksen beş günü vardı e, tezkere almasına. otuz beş kişi bir şehit oldu orada. Yıllardır hayalimde kokan bu memleket havası, bu doğa gözümün önündeydi. Memlekette bir evim olsun diye hep bakıyordum böyle. Allah bize o günleri de nasip etti. Ve şu anda çok mutluyum. Köyde bir evim olduğunu biliyorum. Allah devletimizden de razı olsun. Her türlü yanımızda oldu. E, cebinde şehit olduğuna bir yazı çıkmıştı. Bülbül konar mı gül taşına, gül başına? Yazık değil mi gözyaşıma? Askerde bir iş gelirse başıma, şehit Sezer Yüksel yazın mezar taşıma diye böyle bir şey çıktı.
Peki o yazıldı mı?
Yazıldı şu anda burada, e, evin böğrüne yapıştıracağız onu şeye, amblemine. Allah nasip ederse pera fabriğimiz gelecek, buraya koyacağız. Burası daha güzel olacak. Ben de bir rahat yine buradan aşağı her tarafa bakacağım rahat olarak.
doksan dokuz yılından bu yana Hasan abimizin hep hayali köyümde bir evim olsun, köyümde bir evim olsun. Oğlu da çok istermiş burada evi olmasını. İçişleri Bakanımız sağ olsunlar e, buranın parasını çıkarttılar. Köylülerimiz, halkımız, iş adamları, hayırseverler imece, imecelik yaptık. Taş taşıdık, toprak taşıdık, beton serdik, kalıp tahtası taşıdık, elektrik direğini tuttuk. Yani burada Giresun Valiliği, Özel İdare Başkanımız, Tolga Başkanım, valimiz, ya herkes seferber oldu. Muhtarımız, iş adamlarımız. İşte böyle bir eser çıktı buraya. Allah razı olsun. Babanın yirmi altı yıllık hayali gerçek oldu. Şimdi diğer bir hayali de diyor ki ben bu anahtarı başkanım, Cumhurbaşkanımızdan alayım. Devletimiz buraya bir temsilci gönderir. İçişleri Bakanımız gelebilir. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız gelebilir. Valimiz. İnşallah o hayalini de gerçekleştirmek istiyorum. Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanlığımız vasıtasıyla yapıldı. Parası, ödeneği, Valilik, Bakanlık, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ilgilendi.
Dolayısıyla benim de tek isteğim Şehit Aileleri Derneği Genel Başkan Yardımcısı olarak buraya bakanlık düzeyinde birisi gelsin, babamızın anahtarını verelim.
Evet, buraya koyacağız. Buraya branda olacak, şey gibi. Varanda yapılacak. Allah razı olsun.